Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Maxto M3S'in bugün gece çekimini sizinle beraber test ediyor olacağız. Şu anda bulunduğum ortamda sadece sokak aydınlatmaları var. Cihaz bu şekilde bir görüntü kalitesine sahip. Zaten cihazı da birçok motorcu dostu arkadaşlarımız kullanıyor. M3S 2K çözünürlüğünde videolar çekiyor. Intercom kamera dahil aktif 3 saat kayıt süresi var. Sadece kamerada 4 saat, sadece intercom'da 32 saat şarjı gidiyor. Bunun yanında altını konferans, FM radyo, Google Asistan ve Siri gibi aktif özellikleri kullanabiliyorsunuz. FM radyo müzik geçişleri, otomatik cevaplama, Bluetooth 5.0 teknolojisiyle geliyor. Ürünü bizzat kendimiz yurt dışından tedarik ediyoruz. Her zaman satış ve satış sonrası desteklerimizle motorcu dostlarımızı yalnız bırakmıyoruz. Ürünün yurt dışı olduğu anlamına gelse de, ürün yurt dışı olsa da bu konuda cihazlarımıza her zaman sahip çıkıyoruz ve sizleri yarı yolda bırakmıyoruz. Keyifli seyirler dilerim. Şimdi şöyle biraz daha hafif ışık olan bir yere geçeceğiz. 3 yıldır Maxto kameralı interkomları satmaktayız. Nadiren olsa problemler yaşatabiliyor ama bu 1000 tane de bir tane iki tane gibi elektronik cihazlarda olabilecek şeyler. 3 yıldır da birçok arkadaşımız hala Maxto M3'ü kullanıyor. M3 ve M3S arasında çözünürlük farkları var. Normal düz M3 olan kameralı interkomunda şarjı 5,5 saat gidiyor, kamera interkom dahil. İnterkom kapalı olması halinde 7 saat. Kamera kapalı olması halinde interkomda da 32 saat şarj süresi var. Her iki cihaza da zaten vlog özelliğini ekledik. Kendi orijinal mikrofon setinden video çekerken ses kaydı yaptırıyoruz. Bütün vlogçu arkadaşlara, GoPro kullananlara da bu cihazı öneririm. Çünkü şu an muadili X markayı zaten biliyorsunuz. Fiyat olarak çarpı 3 gibi bir fiyatı var. Ve şarj süresi olarak emin olun Maxto kadar gitmiyor. Ve çok kullanışlı bir ürün zaten. Şu an biraz daha aydınlık bir ortama çıktık. Burası da bu arada Rami Kütüphanesi, yeni yapılan. Herkese kazasız belasız sürüşler dilerim.